Merhaba arkadaşlar, Cry of Fear'danın yeni bölümüne hoş geldiniz. Cry of Fear'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani sıçmaya devam. Neyse şimdi <clears throat> en son burada kalmıştık hatırlarsınız. Önceki bölümü izlediyseniz. Buradan tırman. Hadi bakalım. Çok da karanlık. Pek de karanlık ama. Heh, tamam. Ha. Hayattan bezmiş tabi. Gel. Lan! Böyle acayip yürümeler, bir anormal hareketler, böyle bir havalar. Geri zekalı. Kaç tanesiniz oğlum siz burada? Şu elimdeki bırakıp şuna şöyle dalsam. Dur, yok böyle. Gel lan. Gelsen oğlum. Gel. Heh. Ha. Ha. Geri zekalı. Şuradan yine tırmanacağız. Evet, hadi bakalım. Aç, o ne bu? Ne yapıyor bunlar? Birbirine bakıyorlar. Güzel. He. Oğlum bir şey sandım lan. Havalandırmanın gölgesi. Aa. Bir bitmediniz ama. Lan. Çok fena vuruyor ipne ha. Acayip can götürüyor ya. Lan. Kafamı niye böyle yapıyor? Ah, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa, vallahi öleceğim şimdi. Ah. Çok zor hayatta kaldım ya. Şunlar içilmiyor mu ki? Sağlık nasıl gelecek bize? Hadi bakalım. Bir tane koysalar yatacağız ya. <gasps> Ananı sikeyim. Oo! Oo, ödüm koptu lan. Gavat birden atlıyor önüme. Oy oy. Ah. Belliydi yatacağımız yani. Load game yok. Ha, tamam. He, iyi, en azından buradan devam etti. Neyse, oraya kadar bir daha gidelim.
Bu ne bu? Ah! Her türlü vuruyor ya. Ha, şöyle niye yapmıyorum ben? Ha, bak bunu yeni keşfettim, tamam. Geri zekalı. Tıksır. Mal. Mal. Deminki neydi öyle ya? <laughs> Ya bu oyunu oynarken ben vallahi korkuyorum abi. Oynamak istemiyorum ya. Neyse. Oynamak istiyorum lan aslında. Güzel oyun yani. Aha. Yani böyle bir action olsun, bir hareket olsun. Güzel tabi. Ah. Oy. Buradan geleceğini unuttum lan. Bu gördüğünüz homo fotiyenler oluyor. İnsanın bir manyağa bağlama hali olarak da nitelendirilir. O yine mi yatacağım? Vallahi yine yatacağım ha. Öleceğiz yine ya. Biraz bekleyeyim şurada bir dakika. Bir soluklanalım. Bizim adam tıkı. <gasps> Oo, bunda yine mi korktum ben ya? Yine mi korktum bunda ben? Of. Aynı şeyde iki kere korkulur mu ya? Öl. Öl. Aynı yerde iki kere korkulur mu ya? Bu ne? Ne oldu? Bizim adam ınkırıp tıksırıyor. Ölecek gidecek ya gariban. Heh. Vallahi tırsıyorum ha. Abi bir yerden bir sağlık mağlık bulsaydık ya. Ha. Help me please help. They are going. I am inside the apartment. Acele et. Ulan benim kendime halim yok. Ben seni nereden bulayım apartmandan da kurtarayım ya. Ha. Tamam. Zıpla be.
Ben burada bir sev alsam iyi olacak. Şöyle hemen. Tamam. Ha, E ile tırmanıyorduk değil mi? Ha. Sakin ol oğlum. Sakin ol kuzum. İyileşeceksin yavrum. Hadi bakalım burada neler olacak. Abi ya. O aynı yerde iki kere nasıl korktum ben ya? Aha. Heh, bok var. Gir sen bu apartmana. İyi hissetme burada sen zaten. Ben de hissetmiyorum. Dördüncü kat. Hadi bakalım. Kağıt. Okuyamıyorum ne yazıyor. Bilmem ne bilmem ne. Neyse. Kitli. Acayip bir müzik tonu var. Bir ses gelmeler falan. Bir havalar, bir şekiller. Buraya niye girdim? Girmeyeydim keşke. Dördüncü kat demiş adam sana. Sen niye giriyorsun ki oraya yani? Burada ortalık karışmış. Aa, mutfak. Mutfakta yiyecek bir şey vardır belki. Ha, bu kayıt noktası, anladım. Niye burada yiyecek? Neyse şurada da bir kayıt yapalım da. Yok, kayıt yapmıyor bu. Nasıl yapıyor burada? Ha, sanırım evet, şu an kaydettim. Belki sağlık gelir diye yaptım ama bir bok olmadı. Ne güzel, tamam. Atari. Ulan Atari de çöktü. Burada bir bilgisayar var. Oy oy. Bu nedir ya? Nesin sen? Elinde tornavida. Ne? Oğlum çocuğu da öldürdük lan. Çocuk bildiğim bu ya. Abi burada sağlık mağlık bir şey yok mu? Hap map ilaç milaç ya. Şampuan bile var. Bir tane hap yok ya banyoda. Şu kolayı niye içemiyorum ben? Bizim adam da ınıra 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 bir hal oldu. İkinci kat. Üçüncü kat. Dördüncü kat. Tamam. Kapı kilitli. Buradan girip aşağı mı ineceğiz bir şekilde? Aha! Sonunda buldum abi ya. Tab. Tamam. 3. Ha. Aha. O. Vay arkadaş, ne güzel iğne yaptım ya. Tamam, şimdi şuradan. Buradan da giremiyoruz. Nasıl gireceğiz biz buraya? Kapıyı mı kırayım nedir yani? O zaman 3. kattan mı gireceğiz? Hayır, buradan da girilmiyor. İkinci kattan mı gireceğiz? Ha, ikinci kattan girdik. Hadi bakalım.
Asansör var burada ama çalışmıyormuş. Bak olmuyor bak. Bak. Oh. Oh. Neyse iyi, bu veletmiş. Bir ışık geliyor, bir ışık gidiyor. Ne biçim apartman bu ya? Faturanızı ödeyin kardeşim. Apartmanın müdürü yok mu? Ne oluyor lan? Niye ben bu odaya girdim ya? Bok var, her yere gir. Ne olmuş burada? Ha, burada bir manyak kalıyormuş anladığım kadarıyla. Evet, kırığın teki burada kalıyordu. Ha siktir! Ha siktir! Ne yapacağım ben? Yine. Oha. Sıçtık vallahi Cafer Usta. Zıplayabiliyor musun? Ben ne bok yiyeceğim burada şimdi. Aha anahtar. Oh. Kesin burada bir şey çıkıyor. Amına. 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 Bu ne? Smeagol mu bu, ne bu? Ağzına yüzüne tüküreyim ya. Abi her bulduğun yere girmeyeceksin ya. Her bulduğun yere girmeyeceksin ya. Ya her bulduğun yere niye giriyorsun ya? Her bulduğun yere girersen ah yersin yani. Ha, git her bulduğun yere gir. Sonra da kork. Korkarsın tabii ya. Abi neydi ya? Elektrikler mi gitti nedir? Bir yerde çalışıyor, bir yerde çalışmıyor. Anahtar var işte. Ha komşunun anahtarı mı bu? Öyle galiba, dur bakayım. Ya abi öyle bir şey olmaz ya. Şuradaki şuradan girmiştim değil mi? O zaman burası bu da. Bu da mı değil yani, nedir? Ha, next to ha, köşedeki diyor. Ha bu yani. Ha bu da değil. Bu zaten burada yok. Şurası o zaman. Öbür taraftan kilitlen. Bunu kullanamıyor muyum ben abi? Buradan giriş yok. Bu da değil. Buraya yeniden bir girelim. Bak burada çok değişik olaylar dönüyor ya.
Yok abi, oraya ben bir daha girmem de. Şimdi nerenin anahtarı bu? Hay arkadaş ya. Şuradan mı gideceğiz acaba? Böyle deneyelim. Yine aynı kata mı geldim ben? Ha yok. Aha vallahi bir yere girdik. Ha buraya girmemiş miydim zaten? Galiba girmedim. Ulan ne karışık bir apartman buraya. Arkadaş burası değil. Ha, böyle okunuyormuş. Buraya buradan mı gelmiştik? Of, çok karışık ya. Ha, Atari matari dedi yer bura. Abi şimdi bu değil. Burada değil. Oh! Oy bir şey oldu sandım yala, düşmüşüm yala. Burası olabilir mi? Burada değil. Ya bu abi across neydi? Komşu. Bir ben ucuna bir bakıp geleyim bir dakika hemen. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yani baktım nasıl yapılacağına. Daha doğrusu internetten hani kelimenin ne olduğuna baktım. Diyor ki karşıki komşu. Yani şimdi benim bu şekilde buraya girmem lazım ama bu buraya girmiyor. Niye girmiyor bu buraya? Yani aha tamam, you unlock the door diyor. Tamam, bu sefer girdik herhalde. Burada adamın kitap odası var. Kitapları, DVD'ler. Şurada oraya gizlemiş. Orada porno CD'ler var adamın. Burada kilitli kapı. Oh! Ya yakışıyor mu sana bak? Yakışmıyor. Tamam mı? Yakışmıyor. Yani küçücük çocuksun. Olmuyor, tamam mı? Yaşından başından utan. Belki burada bir şeyler vardı diye bakıyorum ama.
Neyse buradan gireceğiz. <gasps> Ananı sikeyim. Oo! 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 Abi şunu öldüreyim, videoyu bitireceğim. Valla yok yani. Yok daha yok yok. Yani olmuyor. Ayıp oluyor yani. Ayıp oluyor. Öl artık. Öl artık. Öl ulan. Tamam abi, bu videonun çekim süresi maksimum 15 dakika. Ben anladım yani, bu kadar anca yiyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi günler, iyi oyunlar. Amanın bol.